Türk Kızılay Muş İl Merkezi Başkanlığı tarafından İstasyon Caddesi'ndeki Eski Hükümet Konağı önünde kurdukları araçta kan bağışı alındı. Etkinliğe katılan Vali Çakır, İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı'ndan güvenlik güçleri ve kurum amirleriyle birlikte kampanya kapsamında kan bağışında bulundu. Vali Çakır kampanyaya destek veren herkese teşekkür ederken kan bağışının hayat kurtaran önemine bir kez daha dikkat çekti. Kan veren Vali Çakır, haftaya çok güzel bir etkinlikle başladıklarını ifade ederek şunları söyledi.
Haftaya çok güzel bir etkinlikle başladık hep beraber. Kızılay'ın kan bağış aracında, daha doğrusu iki aracımız var, araçlarında buradaki mesai arkadaşlarımızla, emniyet, jandarma personelimizle, diğer kamu görevlilerimizle kan bağışında bulunmaya geldik. Malumunuz olduğu üzere kış aylarında özellikle kan bağışlarında biraz düşüş meydana geliyor ama hastalıklarda öyle kışın düştüğü gibi bir şey yok. O yüzden yani kışın da özellikle kan stokları konusunda tüm ülkemiz genelinde ciddi ihtiyaçlar doğuyor. Biz de bu anlamda Türkiye'nin en genç illerinden bir tanesi olan Muş'ta güzel bir kampanya başlattık. Şu an tabii ülkemizin dört bir yanında bu tür bağışlar devam ediyor ama biz de Muş'ta bunu özel bir önemle geniş bir katılımla sürdürüyoruz. Kan bağışında bulunmak suretiyle hem sıhhat buluyoruz hem de başkalarının sıhhat bulmasına vesile oluyoruz. Ben sizlerin vasıtasıyla tüm Muşlu hemşerilerimize kan bağışında bulunmaya davet ediyorum. Ben bağışlarıyla bu tür aktiviteleri destekleyen hayırseverlere de çok teşekkür ediyorum.